Şimdi bu videoda annen videoyu durduracak ve sen bu resme çok dikkatli bakacaksın. Çünkü bu resimde deniz dalgalarının içinde saklanmış tam beş tane balık var. Beraber bu beş balığı bulacağız. Şöyle bir annen durdursun videoyu ve resme dikkatli bak, tamam mı? Unutma, beş balık. Biraz yaklaşalım mı? Evet. Bu balığa benziyor ama kuyruğu tamamlanmış değil. Aa, işte burada bir tanesini gördüm. Öteki balık nerede olabilir? Adamın etrafına bakalım. Ne? Evet, ikinci balık da burada. Aşağılara bakalım. Aşağılarda balıklar görüyor musun? Bu mu? Hmm, bu bizi yanıltıyor. Pek balığa benzemiyor. Evet, üçüncü balık. Tam üstünde dördüncü balık ve aşağılara bakalım. Bu balığa benziyor mu? Kuyruğu tamamlanmış değil. Bu da değil ama işte burada saklanmış bir balık daha var. İşte tam saklanmış beş tane balığı birlikte bulduk.